Merhaba dostlarım, bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Vodafone arkadaşlara bir gigabayt internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce her videoda dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olursa, videoyu da yararlı bulanlar beğenip yorum yaparsa çok sevinirim. Ama dediklerimizi yapmayanların da canı sağ olsun deyip videomuza geçelim. Ee, şimdi dostlarım, Nutella uygulamasını App Store veya Play Store'dan indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamamıza girelim. Ee, giriş yapın hemen altında şöyle gösterdiğim şekilde üye ola basalım. Buradaki bilgileri doldurun. Ama doğru olmasına gerek yok. Yani sallayabilirsiniz. Sadece numaranız doğru olsun ve doğum tarihini yani on sekiz yaşından büyükmüşün gibi gösterin. Yani mesela e, iki bin iki yapın, iki bin üç yapın. Sallayın kısacası. E, davet kodu yerine ise şu an ekranda gösterdiğim benim davet kodumu girebilirsiniz. E, şimdi şöyle, her hesap sahibi bir ay içerisinde en fazla üç kişiyi davet edebilir. E, benim davet kodumu girerseniz sevinirim ama girmezseniz de problem yok. Canınız sağ olsun. Ardından en aşağıdaki iki kutucuğu işaretliyoruz ve üye ola basıyoruz. Ee, telefonumuza gelen doğrulama kodunu girdikten sonra hesabımız oluşuyor. Ben de iki dakika bir giriş yapıp hemen geliyorum. Ee, şimdi dostlarım, e, üye olduğumuz gibi bize zaten yüz puan veriyor. Ee, verdiği bu yüz puan iki yüz elli megabayta eşdeğer. Ee, şimdi geri kalan puanları nasıl toplayacağız? Geri kalan puanları şöyle. Sağ üst köşede merhaba Beleşçi Tayfa olan yere basıyoruz. Ardından Nutella, Nutella ile mutluluğu paylaş diyoruz. Ve burada davet kodumuz çıkıyor. Buradan üç kişiyi davet edeceğiz. Davet ettiğimiz her kişi başı e, yüz puan verilecek bize. Ve yüz puan da zaten iki yüz elli megabayt. E, bence siz davet kodunuzu yorumlara yazın. Birbirinize yardımcı ol-, olmuş olursunuz. Şimdi e, aldığımız puanları nasıl internete çeviririz onu göstereyim. Dostlarım, en aşağıda hediyeler, oraya basıyoruz. Ardından aşağı geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradan günlük iki yüz elli megabayt, beş yüz megabayt hangisini seçmek istiyorsak diyelim ki bunu seçeceğiz. Üzerine basıp hemen katıl diyoruz. yirmi dört saat içinde internetimiz hattımıza tanımlanıyor. Ee, deyip lafı pek uzatmadan videomuzu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.